Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, Fatır suresi ayet 32'de devam ediyoruz. Bu ayetlerin öncekilerle münasebetlerine gelince, alemlere Rab olan Allah önceki ayetlerde kitabını okuyanları övdükten sonra burada da İslam ümmetinin, yani bu ümmetin bu değerli hazine karşısında kendine zulmeden, yani zalimi nefsihi, muktesidun, orta yolu tutan ve sabikul hayrat ve hayırda yarışanlar olarak üç kısma ayırdığını bildirdi. Sonra da iyilerle kötülerin varacağı yeri anlattı ki kul daima korku ve ümit ile kaçınma arasında olsun. Yani kul daima yaşadığı müddetçe Allah'ın azabında emin olmama, rahmetinde ümit kesmeme arasında olsun. Kelimelerin izahına gelince nasab, yorgunluk ve bedeni meşakkat demektir. Luğub, yorulmak, zafiyet ve gevşeklik anlamındadır. Ve ma messena min luğub, bize hiçbir yorgunluk dokunmadı ayette bu manada kullanmıştır. Yani alemlere Rab olan Allah, biz gökleri ve yerleri yarattık, bize herhangi bir usangaçlık, bir yorgunluk dokunmadı diyor. Yastarihun, feryat-ı figan anlamına gelir. En-nezir, insanlara Allah'ın azabına korkutan uyarıcı demektir. Halaif, halife kelimesinin çoğuludur. Halife, bir işi herhangi başkası adına yerine geçen ve onun adına iş yapan kimse demektir. Mekta, şiddetli kin ve öfke demektir. Hasara, helak ve sapıklıktır. Yahik, kuşatır. Haqa bihi şey, o şey ona indi ve onu kuşattı demektir. Tefsire gelince 32. ayet. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اسْتَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Sonra da biz bu yüce Kur'an'ı ümmetlerin en üstününe, diğer ümmetlere tercih ettiğimiz ümmeti Muhammed'e miras olarak verdik. Yani sonra biz onları kullarımızda onları kitaba varis kıldık. Onlar kitaba varis oldular. Daha önceki kendilerine kitap verilmiş olan kimseler Allah'ın göndermiş olduğu kitapları tahrif etmeleri hasebiyle o kitapların özünü değiştirdiler. Neticede ne oldu? Neticede O kitaplar hakken tegayyür, yani değişim sonucu artık hak olan vasıflarını yitirdiler. Bunun üzerine daha doğrusu o öncekiler Allah'ın bu kendilerine vermiş oldukları nimetlerin kıymetleri bilmemeleri sonucu böyle bir şeyle karşılaştılar. Alemler Rabbi olan Allah ise işte bu ümmeti kitaba varis kıldığını, yani artık insanlık tabir yerindeyse bu kitabın müntesiplerine, bu kitaba iman eden, onu işte okuyan kimselere artık danışacaklar, onlara yönelecekler. Zemahşeri diyor ki Allah'ın seçtiği kişiler sahabe, tabiun ve onlardan sonra kıyamete kadar gelecek olan Muhammed'in ümmetidir. Sonra alemler Rabbi olan Allah diyor ki feminhum zalimun. Onlardan kimisi, yani o kitaba varis olan kimseleri üç sınıfa ayırarak onlarda kimisi minhum zalimun. Birinci sınıfı nedir? Linefsi. Nefislerine zulmeden kimselerdir. Ve minhum muktesidun. Onların ikinci kısmı ise muktesid, yani orta yolda olan kimselerdir. Yani ne demektir? Birincileri suçları mükafatlarını bastıran. İkincileri muktesid. Suçları ve işte mükafatları eşit olan kimselerdir. Ve minhum sabikun bil hayrati biiznillah. Onlardan üçüncü sınıfsa hayırda Allah'ın izniyle öne geçen kimselerdir. Üç sınıf. Birincisi nefislerine zulmedenler, ikincileri muktesit yani orta yolu olanlar, üçüncüsü ise kimlerdir? Allah'ın izniyle hayırda öne geçen kimselerdir. Şimdi burada alimler şöyle bir şey söylemişler. İbn-i Cüze der ki müfessirlerin çoğuna göre bu üç sınıf Muhammed ümmeti içerisindedirler. Zalimun nefsihi, Allah'a isyan eden yani nefsine zulmeden. Es-sabiku, iyilikleri kötülüklere çok olandır
Bak şimdi ne diyor?
diyor.
Şurada diyor, yani kişi diyor orayı kırmak diyor.
Zalimun nefsi, Allah'a isyan eden. Es-sabiku, takva sahibi olan. El-muktesit, bu ikisi arasında olandır. Hasan Basri demiştir ki es-sabik, iyilikleri kötülüklerde çok olan. Es-sabik. Zalimin nefsi, nefsine zulmeden, kötü amelleri çok olan. Yine söylemiş olduğumuz gibi. El-muktesit, iyilikleri ve kötülükleri eşit olan kimsedir demiştir Hasan Basri. Zâlike huvel fazlul kebir. İşte kurtuluşa erenler bunlardır diyor alemler Rabbi olan Allah.
Sonra da alemlere Rab olan Allah cennetin adnin yedhulunaha, işte bu yani hayırda öne geçen kimseler, onların mükafatları, ecirleri içlerinde bulunan çeşitli nimetlerden yararlanacakları, girecekleri adın cennetidir. Cennetleridir. Bu cennetler amellerin farklılığı oranında farklı derece ve makamlardandır. Bir tek cennet olmayıp birçok cennetler bulunduğu için el cennet kelimesi çoğul getirildi. Yani cennet denilmedi. Mesela orada Firdevs, An, Naim, Meva, Hulud, Selam, Liyun cennetleri ve her bir cennete amel edenlerin, yani Allah için iş yapanların mertebelerine göre dereceler ve makamları vardır. Dünyada insanların hepsi fazilet, kavrayış anlamında bir olmadıkları gibi aynı şekilde ahirette de insanlar yapmış oldukları ameller neticesinde bir değillerdir. Yani böyle evet insan olarak herkes birdir. Yani insan olarak işte yeme, içme, hastalanma ve benzeri hususlarda bir anne baba vesilesi dünyaya gelme. Doğru, herkes insandır. Ama iman edenle kafir olan aynı değildir. Mümin olanla fasık olan aynı değildir. Salih olanla şaki olan aynı değildir. Bunlar tabir yerindeyse geceyle gündüz gibi birbirine farklıdırlar. Onun için cennette de herkes işte cennete girdi kimseler, cennette herkes girdi, aynı makamda, aynı seviyede olacaklar. Böyle bir durum söz konusu değil. Nedir peki? Kişilerin burada ayette ve minhum zalimun nefsihi ve minhum muktesidun ve minhum sabibu hayrati biiznillah. Onlardan kimileri nefislerine zulmeden, kimileri orta yolu tutan, kimileri de Allah'ın izniyle hayırda öne geçen. Şimdi nefsine zulmedenle hayırda iman sahibi, akide sahibi olsa, nefsine zulmedenle hayırda öne geçen kimseler aynı değillerdir. Dereceleri tabii ki aynı olmayacaklardır. Bu dünyada da böyledir. Diyelim ki çok iki insan düşünelim. Ticaret anlamında düşünelim. Bir adam yetenekleri işte kıvrak zekası sayesinde belli Allah'ın ona vermiş olduğu hareketler sebebiyle senin elde edemeyeceğin malı veya kazancı çok kısa bir sürede elde eder. Ama kimisi de vardır ki Allah o yetenekleri ona vermemiştir. O işin adamı değildir. Bütün ömrü boyu uğraşsa eline bir şey geçmez.
Dolayısıyla burada onlar nedirler? Cennetlerde dediğim gibi Firdevs cenneti, Ala cenneti, Mava cenneti, Naim cenneti, Hulud cenneti ve yine cennetin içerisinde olan dereceler var yine hakeza. Dolayısıyla her birisi amelleri derecesinde oraya gireceklerdir. Yuhallevna fiha min esavire min zehebin ve lu'lu'a. Onlar cennette incilerle işlenmiş altın bilezikler takacaklardır. Yuhallevna fiha min esavire min zehebin ve lu'lu'a. Şimdi dünyada insanlar takıda, süste, zinette böyle bayılanlar vardır. Böyle bazı süs olan vardır ki gerek şehirler anlamında, gerek insanlar anlamında. Yani mesela diyelim ki adam bir süs ne kadar para olursa olsun, mesela pırlanta düşünelim. Yani değeri çok yüksek olmasına rağmen insanlar onu sadece normal belki işte böyle maddi olarak baktığın zaman bir insanı doyurabilecek bir şey değildir. İşte böyle çok yoğun bir şey değildir. Ama süs olduğundan dolayı ona teveccüh daha farklıdır. Dolayısıyla onlar cennette ne derler? Yuhallevna fiha min esavire min zehebin ve lu'lu'a. Onlar cennette incilerle işlenmiş. İncilerle işlenmiş altın bilezikler takarlar. Ve libasun fiha harir ve onların cennetteki libasları, yani elbiseleri, yani hilatları nedir? Atlas ipektendir diyor alemlere olan Allah. Böyle ipek ki yani insan böyle baktığı zaman aklı gidecektir. Kurtubi der ki dünyada krallar taş giyip bilezik taktıkları için Allah bunları cennetliklere bahşetti. Hiçbir cennet ehli yoktur ki elinde altın, gümüş ve incide bilezikler bulunmasın. Evet. Özellikle mesela diyelim bazı kimselerin böyle yüzükleri işte veya bilezikleri veya mesela diyelim taş takmak çok daha olağanüstü bir şeydir. Böyle rütbe, işte forsu gösteren bir ablem, bir simge mesela. Bunları düşünelim. Bunlar belki normalde insan karnını doyurabilecek olan bir şeyler değildir. Ama bu bir insanın böyle force olarak mesela ya mesela diyelim ki adam işte bir saat takıyor mesela diyelim. Normalde yerine bir şey değildir. Ama böyle insanlar onu gördüğü zaman onu tabir yerindeyse o saat onu insanların gözüne böyle öne çıkartan bir nesne halinde. Yani bak işte böyle bir şeydir. Mesela diyelim adam bir gözlük takmış. Gözlük normalde bir kıymet harbiyesi yok. Takmış olduğu bir tane gözlüğü öyle olağanüstü bir şey ki yani dünyada işte çok değerli olduğundan dolayı nedir? Dikkatini çekiyor. Şimdi cennet de güzel bir yer. Daha doğrusu böyle herkesin kendini Teşhir edeceği bir yer olduğundan dolayı nedir? Orada onlar giyim ve kuşamları
Ben anlamadım. İnsanlar,
inciyle süslenmiş, inciyle donatılmış altın bilezikler ve atlas libaslardır.
Ya ondan biraz içeri para kıymetli olabilir. Bunlar Biraz sonra hiçbir şey bilmiyorum. Bu
Şimdi bu cennete dahil olan kimselere daha sonra diyorlar ki ve kâlû elhamdülillahillezî ezhebe anna hazane. Müminler cennete girip de nimetlere kavuştukları zaman, Allah'ın onlara ihsan etmiş olduğu şeylere kavuştukları zaman şöyle diyeceklerdir. Ve kâlû elhamdülillahillezî ezhebena elhamdülillahillezî ezhebe annel hazane.
Yine bir
Hamdolsun o Allah'a ki o bize hüznü giderdi. Artık hüzün yoktur. Hakikaten dünyada hüzün, keder, stres insanı bitiriyor. Dünyada acaba hüzünlenmeyen kim vardır? Hüzün hepimize olan bir şeydir. Dolayısıyla bu hüzün artık cennette olmayacaktır. Çünkü artık hüzünlenebilecek olan gelecekle alakalı, hayatla alakalı, işte toplumla alakalı, yaşayışla alakalı, aklımıza ne gelirse hiçbir şeyle alakalı artık hüzün söz konusu değil. Bizde hüznü gideren Allah'a hamdolsun. Müfessirler derler ki Allah bu olay mutlaka gerçekleşeceği için yani mazi geçmiş zaman kipiyle ve kalu ve dediler ki ve dediler.
Yoksa ben buradayım. Alo biraz
Devam edebilir.
ikide biraz sıkılacak da ses olacak ona göre.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Dediler. Ayete geçen hazin kelimesi insan saf ve duru halini bulunduran hastalık, bulandıran hastalık, fakirlik, ölüm, korkunç kıyamet olayları, cehennem azabı ve başka şeylerin hepsini kapsar. Mesela bugün hepimizi aşağı yukarı hüzünlendiren bir tane gelecek kaygısıdır. Mesela diyelim insanlarda gelecek kaygısı var. Herkes bir şeyle tasalanıyor. Diyelim adam bir derdi var. Hüzünleniyor. Derdim çok diyor, dokunmayın bana. Adama soruyorlar ya mutluluk üzerine konu, söyleşi yapıyorlar. Mutlu musun? Bana dokunmayın diyor, canım çok sıkkın diyor. Yani böyle bir şey işte. Şimdi dünyada hüzünlü olmayan kimse yoktur. İşte onlar derler ki bizde hüznü gideren Allah'a hamdolsun. İnne Rabbena legafurun şekur. Şüphesiz ki bizim Rabbimiz öyle bir Rab'dir ki günah, yani doğrusu Rabbimiz günahkarlara çok bağışlayan ve itaat eden kullarına çokça ihsanda bulunan, onlara lütufta bulunandır derler. Burada kalalım inşallah. Allah izin ve ömür verirse haftaya 35. ayete devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.